Toplamda 7500 baş hayvan dağıttı Mersin Büyükşehir Belediyesi.
Toplamda 7500 Bir şey olmasın burada?
Ne diyeceğimi de bilmiyorum. Toparlayayım. Sahada projemize dahil olan yetiştiricilerimizin ürettiği damızlıklardan topluyoruz. Tamam. Yani burada vurgulamamız gereken 1500 hayvanın tamamı. Zaten keseceksiniz. Siz ben hepsini bir aklıma geldi gibi söyleyeyim siz onu. Hadi Gel Köyümüze Destek Verelim projesi kapsamında kırsalda ikamet eden düşük gelirli vatandaşlarımıza 24 baş dişi 1 baş erkek koyun veya keçi veriyoruz. 2020 yılında başladığımız projemizin bu yıl 5. yılındayız. 2024 yılında dağıtımını yapacağımız 1500 baş damızlık küçükbaş hayvanın tamamını daha önce projemize dahil olan yetiştiricilerimizden toplayacağız. 2024 yılındaki 60 yeni yetiştiricimizle beraber toplamda 300 yetiştiriciye ulaşmış olacağız. 300 yetiştiricimize de 7500 baş damızlık küçükbaş hayvan dağıtmış olacağız. 3. yıldan itibaren peyderpey yetiştiricilerimizden Geri alıyoruz. 25 hayvan veriyoruz, 25 hayvan geri alıyoruz. Damızlık çağında verdiğimiz yaşta hayvanları geri topluyoruz. Erdemli ilçesinin Toros mahallesindeyiz. Nesibe Hanım'ın bu yıl projede 3. yılı. Kendisi bize 10 tane damızlık hayvan iade edecek. Nesibe Hanım'ın yanındayız. Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak hayvansal üretime destek sağlıyoruz, önem veriyoruz. Hadi gel köyümüze destek verelim projemizle de hayvancılığa destek vermeye devam edeceğiz.
Daha önce 3-4 tane keçim vardı, 3-4 tane koyunum vardı. Çoğalttım. Evimin gelirini onunla karşılıyorum. Sütünden, peynirinden, kuzusundan faydalanıyorum. Onları değerlendirip paraya çevirip çocuklarımın ihtiyaçlarını gideriyorum. Evet, artarak devam etti. Şu anda 55-60 tane hayvana ulaştım. Daha da arttırmayı düşünüyorum. Çok güzel bir proje. Ben aldım, faydalandım. Benden başka bir üretici alacak, faydalanacak. Bu sene 10 tane vereceğim. Eylül ayında 10 tane vereceğim. Ben 10 tane vereceğim. Benden giden hayvan bir başka kadın üreticiye gidecek. O da evine gelir sağlayacak, çocuklarına bakacak. Çocukları için bir gelir kaynağı olacak. İçinde çok mutluyum. Bu proje için Vahap Seçer Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Çok iyi bir proje. Vahap Seçer Başkanımız bu hayvanları bana vermeseydi yövmiyeye gidiyordum. Hayvanları verdi. Şu anda kendi işimin patronu oldum. Kendi işimi yürütüyorum.